Soluk anıların gölgesi. Kasabanın dışında ıssız ve yıkık bir haldeydi. Soluk duvarları zamanın acımasızlığına boyun eğmişti. Whispering Pines yetimhanesi. Bir zamanlar çocuk sesleriyle dolu koridorları şimdi sessizliğe hapsolmuştu. Sadece rüzgarın uğultusu ve farelerin tırmalamaları duyuluyordu. İnsanlar burayı lanetli sayıyordu. Uzak duruyorlardı. Geçmişin hayaletleri unutulmayı reddediyordu. Benim adım John ve her şeyin başladığı yer burası. Çocukluğumun geçtiği bu yetimhaneye geri dönmek zorundaydım. Geçmişi hatırlamak, geçmişi onurlandırmak için. Ama bazı kapılar kapalı kalmalıydı. Bazı sırların gömülü kalması gerekiyordu. Fısıltılar ve gölgeler. Güneş batarken yetimhaneye ulaştım. Hava ağırlaşmıştı, sanki nefes alamıyordum. Kapı gıcırdadı. Ayaklarımın altındaki zemin çatırdıyordu. Her adımımda toz kalkıyordu. Duvarlardaki dökülen boyalar bana bakan gözler gibiydi. Koridorda yürüdüm, çocukların fısıltılarını duydum. Oyun oynadıklarını sandım. Ama orada kimse yoktu. Sadece yankı. Kitaplığın tozlu raflarını hatırlıyordum. Hikayelerle dolu kitaplar. Şimdi ise örümcek ağlarıyla kaplı sessizce duruyorlardı. Odama çıktım. Küçük bir yatak, kırık bir komodin. Pencereden dışarı baktım. Salıncak hala oradaydı. Rüzgarda yavaşça sallanıyordu. Sanki birisi beni çağırıyordu. Gece yarısı kabusu. Uyandığımda oda zifiri karanlıktı. Kalbim göğsümden çıkacak gibi atıyordu. Soğuk terler döküyordum. Birinin adımı fısıldadığını duydum. Çok net. Ayağa kalktım, kapıyı açtım. Koridorda bir gölge gördüm. Hareket ediyordu, bana doğru geliyordu. "Kim var orada?" diye bağırdım. Cevap yok. Sadece gölge yaklaşıyordu. Geri çekildim, kapıyı kapattım. Sırtımı kapıya yasladım. Gölgelerin içinde bir çift göz belirdi. Kapının altından bana bakıyordu. Nefes alamıyordum. Korkudan donmuştum. Sonra her şey sustu. Gözler gitmişti, gölge gitmişti, yalnızdım. Ya da öyle miydi? Açıklanamayan gerçek. Sabah olduğunda her şey farklı görünüyordu. Güneş ışığı odaya dolmuştu. Dün gece olanlar bir rüya gibiydi. Ama içimde bir yerde o fısıltıları hala duyabiliyordum. O gözleri hala görebiliyordum. Yetimhaneden ayrıldım. Geçmişi geride bıraktım. Ya da öyle sandım. Aradan yıllar geçti. Ama o gece hala rüyalarıma giriyor. O fısıltılar hiç susmadı. O gözler hala beni izliyor. Whispering Pines yetimhanesinin sırları benimle kaldı. Sonsuza dek, sonsuz çığlık. Bir gece yine o rüyayı gördüm. Ama bu sefer farklıydı. O koridorda koşuyordum. Arkamdan birinin geldiğini hissediyordum. Döndüm ve onu gördüm. Küçük bir kız çocuğu. Yüzü solgundu, gözleri bomboştu ve çığlık atıyordu. Kemiklerimi donduran bir çığlık. Uyandığımda çığlığın kulaklarımda yankılandığını hissediyordum. Ve o zaman anladım. Whispering Pines beni asla bırakmayacaktı. Orası benim kabusumdu ve ben de onun esiriydim.